Türk Polis Teşkilatı'nın 178 kuruluş yıl dönümü nedeniyle Fethiye'de Cuma namazı öncesi Fethiye Merkez Yeni Camii'nde tüm şehitlerimiz ruhuna Mevlid-i Şerif okutuldu. Mevlid-i Şerif'e yoğun katılım olurken Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, Fethiye Müftüsü Kamil Oktay, polis mensupları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Fethiye Müftülüğü din görevlileri tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilahilerde okunurken duayı Fethiye Müftüsü Kamil Oktay yaptırdı. Cami giriş ve çıkışlarında da Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğü personeli tarafından gül suyu ve çeşitli ikramlarda bulunuldu. Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, polis haftası boyunca yapılan etkinliklere katılan ve destek olan kişi ve kurumlara teşekkür etti.
Bizim bir sloganımız var ya, polis huzur güven verir. Halkımızla iç içe olunca, birlik beraberlik içerisinde olunca Allah'ın izniyle çözemeyeceğimiz hiçbir sorunumuz, problemimiz yok. Biz Fethiye halkının hizmetindeyiz. 7/24 her daim hizmetindeyiz. Ve görevimizden, mesleğimizden, yapmış olduğumuz her türlü hizmetlerden dolayı gururluyuz, mutluyuz. İyi ki bu mesleği seçmişiz, iyi ki polis olmuşuz. Teşekkür ediyorum.